Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. BİM Market, 29 Mayıs Çarşamba günü, çocuklar için eğlenceli bir ürünle karşımıza çıkıyor. Bu ürün, Corby elektrikli çocuk scooter. 29 Mayıs Çarşamba günü satışa çıkacak olan Corby elektrikli çocuk scooter'ı, 6.999 TL fiyattan satın alabilirsiniz. Peşin fiyatına 6 taksit avantajı da bulunmaktadır. Corby elektrikli çocuk scooter, çocuklara keyifli ve özgür bir sürüş deneyimi sunan yenilikçi bir ulaşım aracıdır. Hem şehir içi turlarda hem de parklarda kullanılabilen bu scooter, çocukların eğlenerek vakit geçirmesine ve yeni keşifler yapmasına yardımcı olur. 6 yaş ve üzeri çocuklar için tasarlanmış Corby elektrikli çocuk scooter, çocuklar için ideal bir seçim. 2.5 ampere lityum bataryasıyla 5 ila 8 km menzil sunan scooter, 12 km hıza ulaşabiliyor. 150 Watt gücündeki brushless DC motoru sayesinde, yokuşları da kolayca çıkabiliyor. Corby elektrikli çocuk scooter'ı şarj etmek de oldukça kolay. 4 ila 6 saat arasında şarj dolum süresi bulunmaktadır. 6,5 kilogramlık hafif ve taşınabilir yapısıyla, her yere yanınızda götürebileceğiniz scooter, 60 kilogram taşıma kapasitesine sahip. Elektronik fren sistemi ve şerit LED aydınlatma ile güvenli bir sürüş deneyimi sunarken, gösterge paneli sayesinde pil durumu ve hız gibi bilgileri kolayca takip edebilirsiniz. Eğer siz de Corby elektrikli çocuk scooter'dan almak istiyorsanız, satışa çıktığı zaman acele etmeniz gerekecektir.